Allah'ım bu evde birisi de kapıya bakmıyor. Aa, çocuklar evde yok ki, niye kapıya baksınlar? Kim o? Sen kimsin?
Maskeli.
Hayır, sana açmam kapıyı.
Niye?
Sen en son bir kafan kırıktı senin.
İlaçlarımı içtim.
Ne içtin?
İlaç.
İlaç mı? Ne ilacı?
Ben artık düzeldim.
Doğruyu söyle.
Allah.
Vallahi dedin bak, yemin ettin.
Delinin yeminine niye şey yapıyorsun ki? Oho. Gel.
Ne gel? Ay, Allah seni bildiği gibi yapsın.
Niye?
Ah! Ah! Ne? Ne getirdin bu eve? Ne getirdin bu eve?
Anlatacağım.
Gelme peşime. Onu niye getirdin?
Ben düzeldim ama şöyle bir problem var.
Evet.
Gel anlatacağım. Ya ben şimdi şeye gittim. Doktora. Bana dedi ki bak sana bir gelecek görünüyor. Dedim hep Bakırköy'müş orada. Benim Ali beni oraya götürdü. Meğersem o yaşı tımarhaneymiş.
Allah razı olsun o alevden. Seni normale çevirmişler belli ki.
Ama şöyle bir problemimiz var. Aşağıdaki benim ikinci karım.
Manyak mısın sen ondan? O ölü gelin be.
Bilmiyorum. Hastanedeyken olmuş.
Ay.
Çocuğumuz da varmış.
Hepi topu birkaç ay aklını kaybettin. O sırada onunla mı evlendin? Şimdi ne yapacağız o manyakla?
Bilmiyorum.
Niye buraya?
Karıcığım buradayım.
Şşt, sus. Onu niye getirdin buraya?
Karım.
İyi de burası benim evim. Sen niye alıp getiriyorsun çoluğunu, çocuğunu, karılarını?
Biz kanka değil miyiz?
Kanka olmamız ona, senin hanımlarına, çocuklarına evimi açmamı göstermiyor.
Ama nasıl? Benim arkadaşlarım hep böyle. Ben de benim arkadaşlarım ve çocuklarına bakıyorum. Ve şu çekinin çocuğu benim.
Senin çocukların da normal değil maskeli.
Ne?
Peki anlamadım, sen niye ondan kaçıyorsun?
Kaçmıyor bir senin yanına girdim ki.
Kim dedi sana benim yanıma gel diye ya? Al şu karını git başımdan.
İçeri mi alayım?
İçeri demedim, al git başımdan dedim.
Sıcakta bayılacağım. Çok sıcak.
Çünkü yaz geldi.
Allah pişiyor.
Maskeli bana doğruyu söyle. O dışarıdakinden korkuyor mu korkmuyor mu?
Korktum ki buradayım.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Zaten belliydi kapıdan peşimden gelmenden. Bence onu boşayıp kurtulmalısın.
Çok sıcak.
Kalk şuradan. Üf. Aşağıdan ses geliyor. Bana bak, bebem mebem de var deme sakın.
Tut çek.
Bana bak. Ha, beben de var mı bundan?
Yok yok.
Çok şükür. En azından çocuk yapmamış.
Şaka.
Şunu kandır mandır.
Şaka.
Ne şaka.
Allah'ım. O kime benziyor? Ne olur doğruyu söyle. Ona mı benziyor? Onu da getirmedin değil mi?
Yok, o daha küçük.
Çok şükür.
Onun gelmesi için 3-5 yıl lazım.
Yok orada.
Karıcığım.
Sus! Sessiz ol.
Aşkım.
Manyak mısın sen ya? Allah'ım. Şşş! Git karının yanına.
Bunca zaman beni yemedi sesi düğme sus.
Ne diyorsun sen be?
Bunca zaman anlıyor musun?
Anlıyorum.
Beni yemediyse sen de yemezsin.
Ha? Ha?
Korkma.
Hiç güvenemiyorum sana nedense.
Karıcığım. Sen bir git bak gel.
Niye ben gidiyorum ya? Allah. Ölü gelinin nasıl çocuğu olur ya? Ölü gelin...
Ne yapıyorsun manyak? Lan deli! Gel şuraya. Gel. Uy vurdu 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 vurdu. Ne yapıyorsun sen? Ma deli manyak.
Sensin o!
İnşallah.
Bakırköy'de yatan sensin.
Raporlu deliyim.
Biliyorum. Uzak dur benden.
Oy. Ana bu ne lan? Bu benim Alev karıcı. Şort.
Ne?
Gömleği çok güzelmiş.
Alev nasıl senin derini yüzmedi?
Bu ne ya?
Bana baksana.
Ben mi hamileyim acaba? Bu ne?
Hah, bir o eksikti.
Bu ne?
Bir o eksikti, o da olursa senin dünyanda hiç şaşırmam. Bana bak.
Bu ne?
Göbek göbek.
Ama çok o. Aa! Aa! Çok bu. Gitmiyor.
Alev seni nasıl canlı bıraktı?
Şuş.
Haberi yok mu?
Aa!
Bana bir itiraf et.
Niye?
Alev seni nasıl canlı bıraktı ikinci eş aldığında?
İkinci karımı bilmiyor.
Ben de zaten onu tahmin etmiştim. Aşağıdan bir ses geliyor. Bana bak, eğer bunu Alev öğrenir de bu eve bir de Alev gelirse seni yok ederim maskeli.
Gelecek.
Nasıl gelecek?
Sordum.
Nasıl gelecek?
Bilmem.
Ay çıldıracağım.
Otobüsleri.
Ay çıldıracağım.
Hep Adana'dan geliyor.
Adana'dan mı geliyor?
Ha.
Alev Adana'da mı yaşıyor?
Adanalı.
Ay.
Aşkım.
Senin aşkına da sana da.
Aşkım babama çekmeyin.
Senin aşkın planı ne? Niye gelmiyor?
Oğlum merhaba. Şarkı veriyor gel gel. Fotoğrafını çek. Babası döndü manyağın. Sana yüzük yok biliyorsun, param yok. Onu bundan istemeye geldik biliyorum, konuşmuştuk. Onun yüzüğü çok. Zengin mi zengin?
Öyle bir şey yok. Benim yüzüğüm sana uymaz. Herkesin parmak ölçüsü farklı. Sen bu manyağa niye bakıp da güvenip de evlendin bununla?
Uyan değil mi? Kafa salla.
Bu tam bir dolandırıcı.
Yo yalan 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 yalan.
Evet.
Bu benim.
Yalan söylüyor.
İspatla.
Yalan söylüyor bu. Ay tamam. Bu ev benim.
Benim.
Gözleri parlıyor.
Kedi mi kedi gibidir benim aşkım hır. Au. Ne?
Ne? Git aşkına. Evimden al git.
Yok ki gel gel aşkım. Beni ısırmadığı zaman gel koruma. Aşkım vallahi bak. İşte kaçtı gel koruma. Gel koruma gel. Alalım gel hadi. Hadi.
Neyi alıp geliyorsunuz be?
Gel gel gel.
Maskeli.
Kes sesini.
Benden uzak tut onu.
Hadi aşkım yürü.
Gel. Benden uzak dur.
Hayır.
Allah'ım yarabbim. Bana bak. Eşini de al git bu evden.
Gidiyor aç kapıyı.
Nereye gidiyor?
Aç aç gitti aşağı iniyor.
Hiç güvenmiyorum sana.
Allah.
Vallahi dedim bak.
Hadi. Gitti işte. Kıştırdı kızı. Aşkım. Aşkım gitti.
Gitti mi?
Valla gitti. Nereye gitti?
Bana doğruyu söyle.
Ya nereye gitti diyorum. Merdivenlerden aşağı gitti. Aşkım. Ay çok sıcak bayılacağım. Gözlerimin içi pert oldu.
Bak.
Öyle göremiyorum. Ya yok oğlum yok. İstediğin gibi aç bak yok. Ya yok yok. Lan yok.
Bağırmayı kes.
İndi.
Güvenmiyorum sana.
Allah Allah. Vallahi indi. Evet bilmiyorum ama. Oh.
Ne söyledin ona?
Evin.
Ne söyledin ona?
Evin bizim oluyordu.
Bu ev benim. Bunu ne zaman anlayacaksın?
Sana ne?
La havle. Nerede bu manyak? Pişt pişt kız. Sen buna güvenme bak. Bu sahtekarın teki bak.
Yalan aşkım.
Seni Vallahi bak seni kandırmış.
Vallahi yalan.
Bunun zaten bir eşi var. <gasps> Dokunma bana. İsmi de Alev, bir sürü de 10 tane de bebesi var.
Söyleme ya.
Söyleyeceğim.
Salak kadın bizi yiyecek.
Bak 10 tane, 10 tane.
Aşkım yalan bana yalan.
Vallahi bak doğru söylüyorum. Tam 10 tane bebesi var.
Yalan yalan.
10 tane.
Ha.
Oh al. Hah.
Ha al. Bizi yiyecek burada ikimizi. Enayi ben alıp gidebiliyordum. Şimdi alıp gidiyor hadi.
Ay
Bu yalan gördün mü? Yalan de.
Şey, yalan söyledim. Yok öyle bir şey. Sadece seni seviyor.
Göremiyorum ki. Göre.
Bak şey, Allah seni bildiği gibi yapsın depi.
Aşkım yapma aşkım.
Bak şimdi bu seni çok seviyormuş da şey evim benim, ev benim dedi ya, o yüzden sinirlendim, yalan söyledim.
Hey yalan. Ben senin sen benim aşkım.
Bu senin üstüne gül koklamaz ki.
Doğru.
Yüzü.
Yok yok. Fukarayım, param yok. Al. Bak.
Ah, bunu ver de kandır.
Ne bu?
Altın de kolye aldım sana de. Al götür o manyağı mı?
Bak gördün mü ben dedim bu zengin enayi diye. Al aşkım tut. Tut bakalım. Lan oğlum kolum kalkmıyor inmiyor. Düşeceğim tut şunu.
İnip de git, inip de git işte aşkınla git. Bak gelmeni istiyor, yürü.
Bayılacağım tut şunu.
Boynuna takmanı istiyor.
Bayılacağım tut şunu. Uymazsa bok ye.
Bana ver, bana ver, bana ver. Bak, bak tut şunu, tut, aç ellerini.
Ay.
Bu çok değerli bak. Tut. Hah, o senin olsun. Tamam, kabul et. Maskeli.
Ha.
Kolyeyi kabul etti, kandı.
Oldu mu?
He, al götür, al götür aşkını, hadi, hadi.
Aşkım. Oh. Aşkım gel. Gel hayatım. Güzel değil mi? Şurada o yerimde çalacağım. Tamam. Gel gel. Gel koluma. Geç hayatım. Allah'ım seni kim verdi bana lanet olsun. Bye. Kader.
He.
Biz gidiyoruz bye.
Güle güle, güle güle. Ay, ay çok şükür.